Akışkan kıvamı, yoğun çikolata tadı. Evde sufle yapıyoruz. Dışarıdan söylemeye son. Hemen başlıyoruz. İhtiyacımız olan altı temel malzeme. Derin bir kapta yumurtaları kırıyoruz. Yumurtaları ve şekeri köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Bu, suflenizin kabarmasını sağlar. İkinci adım, kakao ve tereyağını birlikte eritin. İyice pürüzsüz olmalı. Kuru malzemeleri, un ve kakaoyu eleyerek ekleyin. Topaklanma olmasın. Malzemeleri birbirine karışması için tekrar çırpıyoruz, merak etmeyin az kaldı. Küçük fırın kaplarını tereyağı ile yağlayıp kakao serpin. Karışımı eşit şekilde paylaştırın. Şimdi o mis gibi çikolatayı ekliyoruz spatula veya kaşık ile. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında tam dokuz dakika. Ne eksik, ne fazla. Bu tatlıyı denemek istiyorsanız önce abone olmanız lazım. Şaka şaka ama abone olursanız çok sevinirim.
Honey Honey 遇见你，Honey Honey 都抱紧你，说远也不过两颗心的距离。Honey Honey 爱上你，Honey Honey 都依赖你，凭空年少的感觉如。
Bakar mısınız şu akışa? Dışı pişmiş, içi tam kıvamında. Dondurmayla servis edersen efsane olur. Denerseniz yoruma yazın. Afiyet olsun.